E peki bu omuzumu nasıl açacağım? Donuk omuz sürecinde egzersizim nasıl olacak diyenler için geliyor. Biliyorsunuz ki daha önceki videolarda bahsettik, donuk omuz 3 evreden oluşmakta. Birinci yankı, ikinci donma ve üçüncü çözülme. Yankı evresinde genellikle biz ağrı azaltıcı ve hareket açıklığını korumaya yönelik egzersizler önerebiliyoruz sizlere. Bant egzersizleri, baston egzersizleri olarak sizlerin de iyi bildiği gibi. Donma evresinde genellikle eklem hareket açıklığı için egzersizler öneriyoruz. Bunları arttırmaya yönelik, daha çok kası çalıştırmaya yönelik egzersizler öneriyoruz. Kapsül ve bağ dokuya tabii ki de zarar vermeden. Çözülme sürecinde zaten yaptığımız uygulamalar çözülme sürecini desteklediği için çözülme süreci boyunca yapacağınız tüm egzersizler hareket açıklığımızı koruyarak kası kuvvetlendirme ve eski gücüne döndürmeye yönelik oluyor. Sıkıntılı bir süreç, muhakkak hekiminize danışın. Farklı enjeksiyon tipleri lazım olabiliyor bu sürece. Hekimlerimizin tanılaması ve size vereceği tedavi desteği mühim ve çok önemli. Ardından bizlerle de çalışabilirsiniz. Bizler de sizlere kişiye özel egzersiz programlarımızla sağlığınıza kavuşturmak için bekliyoruz. Sağlık farkındalıkla başlar. Bu videoyu tüm sevdiklerinize göndermeyi ve böyle içerikleri izleyip öğrenmek istiyorsanız da bizi takip etmeyi unutmayın.